Hanımlar beyler, Amsterdam'a gelmişken sizler için dedim ki Moco'ya da uğramadan gitmeyin. Çünkü Moco'da şu anda anlattığım 4 sanatçı var şu ana kadar ki. Güzel bir kürasyon. Keith Haring, Andy Warhol, Banksy ve Jean-Michel Basquiat şu an içeride. In Art We Trust diyorlar. Biz sanata güveniriz. Sanattır. Sloganı bu. In Art We Trust. O yüzden şimdi önündeki sırayı görüyorsunuz. Biraz sonra Moco Museum'a gireceğiz. Bilet alacağız. Kaç paradır, nedir, ne değildir ve içerideki eserlerden size ufak çaplı bir şeyler göstermeye çalışacağım. Bunu da lütfen Sanattan Masallar izleyicilerine yaptığım küçük bir bonus olarak, küçük bir hediye olarak kabul edin diyor. Sırama geçiyorum. Moco'nun broşürüne baktığımızda Banksy var, Girl with the Balloon var burada bir kopyası. Jean-Michel Basquiat, Flexible, Damien Hirst. Marina Abramovic biliyorsunuz büyük bir performans sanatçısı. Yayoi Kusama'yı ilk defa göreceğim dedim. Böyle çok güzel bir seçki. Souvenir shop'una da uğrayacağız tabii ki, hatıralık dükkanına. Biliyorsunuz Banksy'nin de dediği gibi Exit through the gift shop. Çıkışlar hediye dükkanında. Yayoi Kusama ile alakalı kısa bir bilgi verecek olursam size Keith Haring kitabını gösterirken, Keith Haring için aldığım bir kitabı gösterirken o seride olan sanatçılardan bir tanesiydi hatırlarsınız. Louis Vuitton'la müthiş bir kampanya yaptı. Louis Vuitton'la yaptığı kampanyadan sonra gerçekten bilinirliği bizim oralara kadar uzandı. Daha fazla, yani zaten çok göz önündeydi ama bu Louis Vuitton'la yaptığı kampanyadan sonra daha bir mercek altına alınmaya başladı. Daha fazla dikkat çekmeye, daha fazla insan tarafından kimdir bu şeklinde bir meraka maruz kalmaya başladı. O yüzden biz de bakalım, görelim. Yayoi Kusama kimdir? Biletimi aldım. Şu anda Moco'nun içerisindeyim. Aşağı yukarı 25 euro bileti eğer kapıdan alırsanız, online alırsanız kaç para? O konuyla alakalı herhangi bir şey sormadım, etmedim. Çünkü müzenin önünde o kadar özlediğimi fark ettim ki müzeye baktım, içeriye gelene gidene baktım. Birazcık bakındım. Bir şeyler araştırmak yerine kusuruma bakmayın ama 25 euroya yakın bir biletle aşağı yukarı 25 euro diye kafamızda yuvarlayabiliriz. Buraya gelip bu muhteşem görsel şölenin tadını çıkartabilirsiniz deyip gezmeye başlayalım.
Banksy'nin çok sevdiğim bir eseri. Bir Picasso sözünü çalarak bir nazirede bulunmuş. Gördüğünüz gibi Picasso'nun da isminin üstünü karalamış ve altına kendi imzasını atmış. Picasso'nun bir sözü vardır. Kötü sanatçılar taklit eder, muhteşem sanatçılar çalar. Bu sözcüğü çalarak ondan güzel bir nazire yapmış. Bu eseri seviyoruz. İşte Banksy kafası. İşte Sotheby müzayede evinde parçaladığı Girl with the Balloon eserinin bir kopyası. Şu anda bunu da görebilirsiniz. Gülen Polis yine çok meşhur eserlerinden bir tanesi. Bir duvardan sökülüp buraya getirilmiş. Banksy'nin iki tip imzası var. Bir tanesi spreyle, şurada gördüğünüz şekilde. Bir böyle bir imzası var. Bir de tamamıyla daha ziyade serigrafi gibi tekniklerle çoğalttığı resimlerin altına attığı bir imzası var. O daha başka türlü bir imza. O böyle eliyle, kurşun kalemle yapıyor onu. Ama genellikle tuvalleri bu şekilde imzalıyor. Burada sanatseverlere sataşmış. Bu bir fotoğraf çekme şansı değil. Bu bir fotoğraf çekmek için bir an değil diyor bize. Yani elinizde kameranızla bunları çekerken böyle baka kalıyorsunuz. Böyle düşündürücü. Evet, şimdi Andy Warhol'un bir tane dolarıyla beraberim. Biliyorsunuz bu yakın zamanda Türkiye İstanbul'a da geldi. Atatürk Kültür Merkezi'nde sergileniyordu. Daha sonra oradan özel bir müzeye bilet alarak gidiyordunuz ve bu sergiyi tamamlıyordunuz. Diğerleri de şurada bir tane Marilyn Monroe var. Negatif olarak. Negatif bir versiyonu var. Burası aşırı kalabalık. Sessizce burada bir şeyler anlatarak küçük küçük çekmeye çalışıyorum. Evet, ilk Yayoi Kusama eserim bir pumpkin oldu. Bir bal kabağı. Böyle yorumlamış bal kabağını. Yine meşhur kendi bildiğimiz o daireleriyle, circle'larıyla güzel dokuyu hissedebileceğimiz şekilde irili ufaklı dairelerle böyle hacimlendirmiş bal kabağını. Burası aşırı kalabalık bu arada. Şimdi Basquiat'a doğru gidiyoruz. Basquiat. Jean-Michel Basquiat odasındayız. Burada her şey muhteşem görünüyor. Arkamda Flexible var. Buradaki en meşhur eseri. Başka güzel eserleri de var burada. Anlattığım gibi Jean-Michel Basquiat'ın eserlerinden her zaman olduğu gibi enerji fışkırıyor. Burada gerçekten bakın rengim biraz kızardı. Ben bu adamı gerçekten seviyorum. Burada hemen arkamda bir Keith Haring orijinaliyle beraberim. Kendisi bunu siyah kalın bir kağıda yapmış. Böyle ikisi birbirine sıvanmış, beyaz kağıda sıvanmış bir siyah bir kağıda yapmış. Zannediyorum dokusu da birazcık pürüzlü ki tebeşirle yapmış. İki tane eser var. Bir tane de tam karşımda var. Yine tam anlamıyla Keith Haring'in karakterini yansıtan ve hemen aşağıda yine havlayan köpeği var. Havlayan köpeği ve onun karşısında adeta Düğüm olmuş bir insan figürü. Yine Keith Haring'in nevi şahsına münhasır o titreşim çizgileri. Burada. Şimdi diğerine bir bakalım. Burada da iki Yunus var ve bir melek deniz kızına doğru sesleniyorlar. Güzel. Hafif böyle bir holy bir havası var, böyle kutsal bir havası var. Böyle bir değişik resmin simetrisi falan böyle o Orta Çağ dönemindeki kutsal figürlerin resmedildiği kompozisyonları andırıyor. Güzel bir resim. Hemen yine arkamda Keith Haring'in stiline çok alışkın olmadığımız bir tarzda bir resmi var. Yine çok güzel. Turuncu bir poster kağıdının bir köşesini yırtmış ve herhalde rengini zannediyorum çok beğenmiş ve üzerine tırmanmış. Burada kalın uçlu bu marketlerde pankart, tabela falan yazdıkları, fiyat yazdıkları kesik uçlu markörler var ya. Bunlarla boyamış. Daha sonra şu telefonun da içerisinde fırçayla beyaz bir boyayla boyamış. Şöyle güzel bir doku yakalamış. Güzel. Keith Haring'in tarzının birazcık dışında. Yine onun o kontürleri, yine onun o çizgileri, enerjisi aynı. Keith Haring ama farklı bir teknikte bu sefer boyamış. Güzel bir resim, çok etkileyici ve büyük. Evet, şimdi yanımda çok çok güzel bir Space Invader eseri var. Kendisini Banksy'nin Exit Through the Gift Shop filminden hatırlarsınız. Kendisini Shepard Fairey ile beraber bol bol görmüştük. Yine buraya muhteşem bir mozaik bırakmış. Kendisinin stili bu. Bir takım kalebodurlarla, bir takım küçüğünden büyüğünden, bir takım küçük karolarla çok çok güzel eserler yapar. Tarzı budur yani. Muhteşem bir eseri var burada. Şurada da bir sözü var. Hiçbir şey bir sanatçının önüne geçemez. Onu çalışmaktan alamaz diyor. Evet, şimdi Moco'nun hediyelik dükkanına doğru gidiyoruz. Hediyelik eşya dükkanına doğru gidiyoruz. Banksy'nin de dediği gibi çıkışlar hediyelik eşya dükkanından. İnşallah kendime mukayyet olabilirim. Çünkü bayılıyorum. Bir şeyler almadan çıkmak gibi bir niyetim var. Ama çok mümkün olduğunu zannetmiyorum. Şimdi müzeden çıktım. Gerçekten çok kalabalıktı. Biraz zor şartlarda çekim yapmaya çalıştım ama elimden geleni yaptım. Güzel bir ziyaretti. Kendimi tutamayacağım kuvvetle muhtemel alışveriş kısmına iş geldiği zaman dedim ve gerçekten de kendimi tutamadım. Yine Biraz alışverişler yaptım. Alışverişlerimle beraber dönüyorum. Buraya ne zaman gelsem hiç kendimi tutamam. Çünkü gerçekten şeker dükkanı gibi bir hediyelik eşya dükkanı var. Buradan kendime Jean-Michel Basquiat baskıları aldım. Çok güzel bir Andy Warhol Campbell Soup Can aldım. Umarım benimle birlikte gezmiş kadar olmuşsunuzdur. Asla olamazsınız. Buraya muhakkak gelmeniz lazım ama dilimin döndüğünce, aklımın yettiğince size burayı aktarmaya çalıştım. Kendi heyecanımı aktarmaya çalıştım. Umuyorum burayı gelmek isteyen, görmek isteyen herkese nasip olur. Burayı gelmek, görmek. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sapien izlemeye devam edin.